Yeni Kerimcan Durmaz videosunu artık bekliyoruz yani. Hadi başlayalım.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun efendim, buyurun efendim. Aşkım sen çık bence dışarı, oh. Çirkinlikle sana hiçbir makyaj malzemesi işine yaramaz biliyorsun. Ay yoruldum be! Yoruldum! Kız köpek sıçtı yolun ortasına ama. Lavaş almışımdır, hazırımdır. <laughs> Ne bakıyorsun dayı dayı dermiş. Ben gidip şey dermiş. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Çocuk demez mi niye böyle çığlık atıyorsun diye. Küçük piç geber ayol. Sana mı soracağım diye. Var dendi. E var dendi. E bana var dediler. Aa, tavuğa bak. Tavuk musun kız sen? Ne bağırıyorsun be?
Hayır, iki model var. Biri bu, biri bu.
Ha bu sırttan mı?
Hem arkadan hem önden.
Seversin.
<laughs> Alfa amına koyayım.
Sırttan mı?
Hem arkadan hem önden.
Seversin. Ay senin boyunla giydiğin montuna sıçayım. O nasıl bir mont? O nasıl bir boy? Nerede yeşil yanıyor? Bak adam geçiyor. Sorry amcacım, pardon hayatım. Canım benim. Geç amcacım, geç. Türkiye'deyim ya. Herkes Türkçe anladığı için çok fazla rahat konuşamıyorum. Amerika'dayken ne kadar rahat ya. Ana bacını sövüyordum herkese. Kız! Önüne bak! Sonra niye geberdik? Geber! Kaldırımdan yürüyün.
Bu arada kısır bir video ya. By the way'ler falan filan yok. Bir şey yok.
Ne oldu kız sana? Fotosentez mi yapıyorsun?
<laughs> Alakasız.
Yürüyor. Ne oldu kız sana? Fotosentez mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hatice. Netice. Netice'ye değil, Hatice'ye bakacaksın hayatım. Hadi gel.